Çok süründük buralardan. Toprağa öyle bir bulandık ki kendimizi kaybettik. Kendimizden habersiz kaldık. Rabbimize dönme zamanımız gelmiş. gönlümüze tecelli et ya rabbim amin bulunduğumuz halde kalmak istemiyoruz ya Rabbi. amin hep seninle olmak istiyoruz amin Sahbetimizi seninle yapmak istiyoruz amin seni tesbih etmek istiyoruz amin sana hamd etmek istiyoruz amin sana şükretmek istiyoruz amin seni övmek istiyoruz. Amin. Seni anlatmak istiyoruz. Amin. Cemalini müşahede etmek Amin. Seninle olmak istiyoruz. Amin. Her seven mutlaka sevgilisini görmek ister. Amin. Ona bakmak ister. Amin. Sohbetini onunla yapmak ister. Amin. Onunla olmak ister. Amin. Ondan başka tarafa dönmek istemez. Amin. Bir an bile gözünün önünden ayrılsın istemez. Amin. Bizim sevdiğimiz sensin. Amin. Ya Rabbi. Seni istiyoruz ya Rabbi. Amin. Gönlümüzü sabit kıl ya Rabbi. Amin. Gönlümüzü arş eyle ya Rabbi. Amin. Gönlümüz arşın olsun. Amin. Tecelli ettiğin arşın olsun. Amin. Rahmanın arşı olsun. Amin rahmetinle tecelli et. Aşkınla, muhabbetinle tecelli et. Gönlümüz sana ait olsun. Amin. Arşın olsun. Amin. Tecelli yahan olsun. Amin. Orada, gönül arşımızda seninle olalım. Ya. Yani. Amin. Her anda seninle olalım. Amin. Her anda sözümüz seni seviyorum ya Rabbi. Amin. Bir tek seni seviyorum. Senin için seviyorum. Senin sevdiğini seviyorum. Seninle seviyorum. Sözümüz bu olsun ya seni, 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 seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bir tek seni seviyorum. Amin. Sevdiğim sensin. Sevilmeye layık olan sensin. Amin. Bize öyle bir gönül hali ihsan et ki ya Rabbi. Amin. Bu alemde tek bir söz bilelim. Amin. Tek bir sözü sevelim. Amin. O söz seni seviyorum. Amin. Başka bir şey bilmeyelim. Amin. Başka bir şey söylemeyelim. Amin. Başka bir şey dinlemeyelim. Amin. Başka bir şey anlamayalım. Amin. Tek bildiğim seni seviyorum olsun. Amin. Tek anladığım anladığımız seni seviyorum olsun. Amin. Tek duyduğumuz seni seviyorum olsun. Amin. Başka bir söz dinlemek istemiyoruz Amin. ya Rabbi. Duymak istemiyoruz Amin. ya Rabbi. İşitmek istemiyoruz Amin. ya Rabbi. Söylemek de istemiyoruz Amin. ya Rabbi. Onun için seni seviyoruz ya Rabbi. Seni seviyoruz. Seni senin de seviyoruz. Amin. Seni senin sevgin de seviyoruz. Amin. İhsan ettiğin aşkınla seviyoruz. Amin. İkram ettiğin muhabbetinle seviyoruz. Amin. Senin bizi sevmen de seni seviyoruz.